Şey, hiç TikTok akışınızda gezinirken kendinizi aslında hiç yaşamadığınız bir döneme ait, mesela yetmişlerden bir şarkıyla tuhaf bir şekilde hüzünlenirken buldunuz mu?
Hı hı.
Ya da Instagram'da karşınıza çıkan eski bir çikolata reklamıyla aniden yüzünüzde bir tebessüm beliriyor.
Evet, evet, çok tanıdık bir his.
İşte bu duygu, o tanıdık ama bir o kadar da yabancı his, yani nostalji, artık sadece kişisel bir anı sandığından ibaret değil. Bize yolladığınız kaynaklara tam da bunun için dalıyoruz. Yani bu dijital nostalji denen şey gerçekte ne anlama geliyor? Algoritmalar geçmişle olan bağımızı nasıl sil baştan yazıyor? Ve bu işin sonu toplumsal olarak bizi nereye götürüyor? Gelin bu konuyu hep beraber masaya yatıralım.
Konuya başlarken kelimenin kendisinde saklı olan o şaşırtıcı hikayeyle başlamak lazım belki de. Nostalji, Yunanca nostos yani eve dönüş ve algos yani acı kelimelerinden türemiş.
Eve dönüş acısı yani.
Birebir çevirisi bu. Ve kaynaklarda geçen en çarpıcı detay şu ki, on yedinci yüzyılda bu durum ölümcül bir tıbbi rahatsızlık olarak görülüyordu. Resmen bir hastalık teşhisiydi.
Nasıl yani, hastalık mı?
Evet, evet. Cephedeki askerlerin vatan hasretinden, bu eve dönüş acısından eriyip öldüklerine inanılıyordu. Düşünsenize, özlem duymak ölümcül bir sendrom.
İnanılmaz bir değişim. Bugün ise o acı yerini tatlı bir melankoliye, hatta bir mutluluk hissine bırakmış durumda.
Kesinlikle.
Sanki modern hayatın o bitmek bilmeyen karmaşasına, hızına ve belirsizliğine karşı aldığımız bir tür psikolojik aspirin gibi. Sığındığımız güvenli bir liman.
Tam olarak öyle. O ölümcül hastalıktan aranan bir ruh haline evrildi. Ve bu incelemede asıl ilginç olan da bu dönüşümün kendisi. Neden bu güvenli limana bu kadar sık sığınıyoruz? Ve daha da tuhafı, Z kuşağı gibi genç nesiller neden hiç yelken açmadıkları, hiç görmedikleri limanlara, yani hiç yaşamadıkları dönemlere bu kadar yoğun bir özlem duyuyor? İşte asıl mesele burada başlıyor.
Evet, o konu beni de çok düşündürüyor. Mesela Z kuşağının eskiye olan bu ilgisi bana komik geliyor çünkü benim gençliğimde annemin eski kazağını giymek utanç verici olabilirdi.
Tabii tabii.
Ama şimdi adı vintage oldu ve ne kadar eski ise, ne kadar yıpranmışsa o kadar değerli, o kadar havalı. Kaynaklar bu ilginin ardında birkaç katmanlı neden olduğunu gösteriyor. İlki çok bariz bir şekilde bir benzersizlik arayışı.
Hı hı.
Hızlı modanın herkesi bir örnek giydirdiği bir dünyada bu sadece bende var diyebileceğin o tek parçayı bulma isteği.
O benzersizlik arayışına bir de derin bir kalite algısı ekleniyor.
Günümüzün kullanat kültürüne, iki yıkamada rengi solan tişörtlere karşı bir isyan bu aslında.
Doğru.
Yıllara meydan okuyan bir işçiliği, bir hikayesi olan eşyalara yöneliyorlar. Bu sadece bir giysi değil. Bir plağı özenle zarfından çıkarıp pikabın üzerine koyma ritüelini düşünün.
Evet, o anın bir ağırlığı var.
Spotify'da bir şarkıya tıklamanın anlık hazzından çok daha tatmin edici, daha kalıcı bir deneyim bu.
Kesinlikle o ritüelin kendisi bile bir anlam taşıyor. Bir de o keşfetme hazzı var, değil mi?
Aynen.
Yani algoritmanın sana ne dinleyeceğini, ne izleyeceğini söylemediği bir dünya.
Aynen.
Tozlu raflarla dolu bir bit pazarında tamamen kendi sezgilerinle, kendi zevkinle bir hazine bulmanın o eşsiz keyfi. Ama sanırım işin en dokunaklı tarafı aile bağları. Annenizin gençliğinden kalma o elbiseyi giymek sadece bir moda akımını takip etmek değil. O elbise adeta bir anı sandığı. Annenizin umutlarını, hayallerini, belki de ilk kalp kırıklığını içinde saklıyor. Onu giydiğinizde sadece bir kumaş parçasını değil, onun geçmişini, onun gençliğini üzerinize giymiş oluyorsunuz. Somut bir bağ kuruyorsunuz.
Ve bu bağı kurma isteği sadece kişisel bir zevkten ibaret değil, arkasında çok daha derin toplumsal dinamikler var. Günümüz dünyası gençlere ne sunuyor? Sonsuz seçenekler ve bunun getirdiği ezici bir belirsizlik.
Hangi bölüm, hangi meslek, nerede yaşayacağım?
Tam olarak bu. Bu soruların cevapları hiç bu kadar karmaşık olmamıştı. Bu kaosun içinde geçmişin o daha net, daha basit görünen yapısı onlara adeta bir sığınak gibi geliyor. Kuralların daha belli olduğu, yolların daha net çizildiği bir dünya hayali bu.
Yani bir nevi seçenek yorgunluğundan geçmişin basitliğine kaçış.
Aynen öyle. Buna bir de son yıllarda yükselen sürdürülebilirlik ve çevre bilincini ekleyin. İkinci el giyim artık sadece ekonomik bir tercih değil, aynı zamanda ekolojik bir duruş.
Bir protesto aslında.
Sessiz bir protesto. Tüketim çılgınlığına karşı, küreselleşmenin getirdiği kültürel tek tipleşmeye, her köşe başında aynı kahve dükkanını görmeye karşı, yerel kimliği ve o coğrafyanın belleğini sahiplenme arzusunu da bu denkleme katabiliriz.
Ve bu yerel kimliği, bu kişisel anıları en hızlı yayabileceğimiz, en çok gösterebileceğimiz yer de sanırım artık dijital platformlar. Ama ironik olan da şu ki, o tozlu raflardaki keşfetme hazzını yücelten gençler, kendilerini bir anda o hazzı tamamen yok eden algoritmaların içinde buluyor.
Çok doğru.
TikTok'un sizin için sayfası tam bir zaman makinesi gibi. Ama bu makinenin kontrolü sizde değil.
Çok doğru bir yere geldik. Sistem şöyle işliyor. Ha, sen seksenler estetiğimi sevdin, al sana yüzlerce seksenler videosu daha.
Ve siz farkına bile varmadan sizi geçmişin kişiselleştirilmiş bir yankı odasına hapsediyor.
Bir yankı odası, evet.
Bu bir yandan nostaljiyi demokratikleştiriyor, herkesin erişimine açıyor. Sepya filtreler, doksanlar dans akımları gibi şeylerle geçmişi popülerleştiriyor. Ama diğer yandan
Diğer yandan içini boşaltıyor mu acaba? Bir dönemin ruhunu, o dönemin toplumsal sancılarını, politik iklimini anlamadan sadece estetiğini, sadece modasını alıp bugüne yapıştırmak o döneme bir haksızlık değil mi?
yüzeyselleştiriyor.
Sanki tarihi bir kostüm partisine çeviriyoruz gibi. Yine de hakkını yemeyelim. Sosyal medyanın unutulmuş bir sürü sanatçıyı, şarkıyı, filmi gün yüzüne çıkaran bir dijital arkeolog görevi gördüğü de bir gerçek.
Kesinlikle. Hatta dijitalleşme sadece eskiyi hatırlatmakla kalmıyor, daha da ileri giderek tamamen yeni, daha önce hiç var olmamış nostalji türleri yaratıyor.
Nasıl yani?
YouTube'daki Lofi Hip Hop radyoları bunun en mükemmel örneği. Düşünün, doksanlardan kalma bir anime estetiği, yağmurlu bir gecede ders çalışan hüzünlü bir Sailor Moon gifi ve arka planda çalan sakin, cızırtılı, hipnotik müzikler.
Aa evet, biliyorum o kanalları.
Bu duygu, doksanlarda yaşayan birinin hissettiği bir şey değildi. Bu, tamamen dijital ortamda doğmuş, yepyeni ve sentetik bir nostalji hissi. Yaşanmamış bir geçmişe duyulan özlem.
Bu çok ilginç çünkü ben de o kanallardan birini açtığımda hissettiğim şeyin tam olarak ne olduğunu adlandıramıyordum. Yaşamadığım bir geçmişin hayali yani. Demek ki bu hissi yaşayan tek kişi ben değilim.
Milyonlarca insan aynı şeyi hissediyor. Veya deepfake teknolojisini ele alalım. Kaynaklarda da geçiyor. Ölmüş ünlülere, mesela Tupac'a yeni bir röportaj yaptırmak gibi uygulamalar, gerçekle kurgu arasındaki, geçmişle bugün arasındaki çizgiyi tamamen bulanıklaştırıyor.
Evet.
Ya da akıllı telefonunuzla bir emülatör aracılığıyla Super Mario oynamak. Bu çocukluğunuzun anısını bugünün teknolojisiyle yeniden yaşamak. Geçmişle bugünü iç içe geçiren melez bir deneyim.
Peki bu durumun sosyal boyutu nasıl şekilleniyor? Mesela sadece doksanlı çocuklar hatırlar gibi paylaşımlar görüyoruz sürekli.
Hı hı. Bir yandan ortak bir mazi üzerinden bağ kurarak bir aidiyet hissi, bir topluluk yaratıyor. Bu işin güzel tarafı. Ama bir yandan da o kapı bekçiliği denen, İngilizce'de gatekeeping dedikleri bir tavır ortaya çıkıyor.
Evet, sen nereden bileceksinciler? Aynen. Sen o dönemi yaşadın mı ki ya da bunu hatırlayacak yaşta değilsin gibi dışlayıcı yorumlar. Başkalarının anılarını, hatta nostalji hissetme hakkını bile sorguluyorlar. Bu kuşaklar arasında yeni ve görünmez duvarlar mı örüyor?
Bu bizi çok daha büyük bir resme, kaynaklarda özellikle vurgulanan monokültür kavramının çöküşüne götürüyor. Eskiden, yani diyelim ki seksenler ve doksanlarda medya ortamı çok daha sınırlıydı.
Tek kanal dönemi gibi.
Birkaç televizyon kanalı, belli başlı gazeteler, popüler birkaç müzik dergisi.
Bu yüzden neredeyse bütün ülke aynı filmleri izler, aynı şarkıları dinler, ana haber bülteninde aynı haberlere üzülür, aynı dizilere gülerdi. Bu durum toplumu bir arada tutan görünmez bir kültürel tutkal görevi görüyordu ve çok güçlü bir kolektif hafıza yaratıyordu.
Herkesin hakkında konuşabileceği ortak bir zemin vardı yani. Michael Jackson'ın yeni klibi çıktığında ertesi gün okulda herkes onu konuşurdu. Şimdi ise...
Şimdi ise internet ve ardından gelen algoritmik kültür o ortak zemini tamamen parçaladı. Artık benim ana akımım ile sizin ana akımınız, hatta aynı evde yaşayan iki kardeşin ana akımı bile tamamen farklı olabilir.
Doğru.
Herkes kendi ilgi alanlarına göre şekillenmiş, kendi küçük kültürel balonunun içine hapsolmuş durumda. Bizi birleştiren ortak bir anı havuzu hızla koruyor.
Ama bir dakika, bu tek tipleşmiş monokültür o kadar da harika bir şey miydi gerçekten? Herkesin aynı şeyi izleyip dinlemesi biraz da sıkıcı değil miydi? Şu anki çeşitlilik, herkesin kendi niş zevkini bulabilmesi bir zenginlik değil mi?
Bu çok meşru bir soru ve evet, çeşitlilik kesinlikle bir zenginlik. Ancak madalyonun diğer yüzü de var. Kaynaklarda yer alan bir istatistik bu noktada gerçekten çok düşündürücü. Bu kültürel parçalanmanın hızlandığı dönem, yani iki bin onlardan sonrası gençlerdeki depresyon, anksiyete ve ruh sağlığı sorunlarındaki korkunç artışla birebir aynı döneme denk geliyor.
Ciddi bir iddia bu.
Bu bir tesadüf mü yoksa ortak deneyimlerimiz azaldıkça yalnızlığımız ve kaygımız da mı artıyor? Bu üzerinde düşünmeye değer bir korelasyon ve markalar bu boşluğu doldurmak için sıraya girmiş durumda.
Oraya gelecektim. Madem ortak bir kültürümüz kalmadı, markalar bize eski ortak anılarımızı paketleyip satmaya başladı.
Tam olarak bu. McDonald's'ın eski menülerini yeniden piyasaya sürmesi, Nike'ın seksenlerden kalma ayakkabı modellerini tekrar tekrar üretmesi, içinde doksanlar şekerlemeleri olan nostalji temalı abonelik kutuları.
Satılık anılar yani.
İçmiş, satılabilir, paketlenebilir bir ürüne dönüştü. Bu da şu etik soruyu gündeme getiriyor. En samimi, en masum anılarımızı bu şekilde metalaştırmak, onların ruhunu ve anlamını yavaş yavaş öldürüyor mu?
Bu soru bizi konunun belki de en uç, en tekinsiz noktasına getiriyor. Yapay zeka ile yeniden yaratılan sesler. Türkiye'de son dönemde büyük yankı uyandıran Zeki Müren ve Mustafa Kemal Atatürk projelerini düşünelim.
Evet.
Burada inanılmaz bir çelişki var. Beynim o sesin sahte olduğunu, bir bilgisayar tarafından üretildiğini biliyor, mantığım devrede. Ama kalbim bunu umursamıyor ve inanılmaz derecede derinden etkileniyor. Orada neler oluyor?
Kaynaklardan biri, Zeki Müren projesinin yayınlandığı videoya gelen yedi yüz yetmiş beş YouTube yorumunu derinlemesine analiz etmiş. Ortaya çıkan tablo müthiş. Bir yanda tüylerim diken diken oldu, ağlamaktan kendimi alamadım gibi çok yoğun, neredeyse fiziksel duygusal tepkiler var.
Evet, ben de öyle hissetmiştim.
Diğer yanda Zeki Müren'e duyulan o derin özlem, bir de teknolojiye duyulan hayranlık.
Ama aynı zamanda yorumların bir kısmında bu teknolojiden duyulan bariz bir korku ve endişe de göze çarpıyor. Bu işin sonu nereye varacak sorusu defalarca sorulmuş.
O korku ve hayranlık karışımı hissi çok iyi anlıyorum. Bir tür tekinsizlik var sanki.
Psikolojide buna Uncanny Valley yani tekinsizlik vadisi denir. Bu da onun işitsel versiyonu, Uncanny Listening yani tekinsiz dinleme deneyimi.
Tekinsiz dinleme.
Aynen. Dinlediğiniz şey hem çok tanıdık çünkü o kişinin ses tınısını, vurgularını, nefes alışını taklit ediyor. Hem de bir yandan bir tuhaflık, bir yapaylık hissediyorsunuz. Çünkü tam olarak o değil. Bu durum zihinde size aitmiş gibi gelen ama tam da olmayan tekinsiz bir yakınlık hissi yaratıyor.
Atatürk projesinde ise bu etki çok daha fazlaydı sanki.
Katlanarak artıyor çünkü figürün taşıdığı sembolik anlam çok büyük. Analiz edilen sekiz bin altı yüz on bir yorumda insanlar ezici bir çoğunlukla sadece duygusal değil aynı zamanda fiziksel tepkiler verdiklerini belirtmişler.
Ne gibi mesela?
Kalbim yerinden çıkacak gibi oldu, boğazım düğümlendi, gözyaşlarımı tutamadım gibi ifadeler yüzlerce kez tekrarlanıyor. Hatta bir yorumda sekiz yaşındaki kızım hüngür hüngür ağlıyor denmiş. Bu etkinin sadece o dönemi bilenleri değil, yeni nesilleri bile nasıl derinden etkilediğini gösteriyor.
Sanırım videodaki o boş kırmızı koltuk gibi sembolik detayların da bu etkiyi güçlendirmede büyük payı vardı.
Kesinlikle. O boş koltuk yorum analizlerinde de net bir şekilde öne çıkıyor. O detay Atatürk'ün kolektif hafızada sadece tarih kitaplarındaki bir figür olmadığını, hala kalplerde ne kadar canlı ve kalıcı bir yeri olduğunu görselleştiren inanılmaz güçlü bir sembolik jest.
Peki yapay zeka burada tam olarak ne yapıyor?
Aslında yapay zeka burada bir katalizör işlevi görüyor. Yani sıfırdan bir duygu yaratmıyor. Zaten orada olan, toplumun ortak belleğinde var olan o muazzam duygusal ve sembolik zemini o derin kuyudan suyu çekerek bir anda yüzeye çıkarıyor, harekete geçiriyor. O anda yaşanan duygusal rezonans, sesin sahte olduğu yönündeki rasyonel bilginin tamamen önüne geçiyor. Duygu, mantığa mutlak bir zaferle galip geliyor.
Özetle dijital çağda nostaljinin ne kadar karmaşık, ne kadar katmanlı bir olguya dönüştüğünü görüyoruz. Modern hayatın belirsizliğinden bir kaçış olarak başlayıp algoritmaların bizi yönlendirdiği bir yankı odasına
Oradan markaların sattığı ticari bir mataya,
ve en sonunda yapay zeka ile yeniden üretilen bu tekinsiz deneyime uzanan baş döndürücü bir yolculuk bu. Ve bu teknolojinin çift yönlü doğasını da unutmamak gerek. Bir yanda milli değerler etrafında birleştirme gibi muazzam bir gücü var, diğer yandaysa manipülasyon riski ve ciddi etik ikilemler barındırıyor.
Peki bütün bunlar sizin için ne anlama geliyor? Sürekli önünüze düşen bu özenle seçilmiş, filtrelenmiş geçmiş kesitleri sizin bugününüzü ve geleceğe dair beklentilerinizi acaba nasıl şekillendiriyor?
Kapanışı tüm bu tartışmayı bir adım daha ileri taşıyacak, belki de biraz rahatsız edici bir düşünceyle yapalım. Teknoloji bu baş döndürücü hızla ilerlerken sadece ünlüleri veya tarihi figürleri değil, bir gün kaybettiğimiz kendi sevdiklerimizin sesini, hatta dijital bir avatarını geri getirme ihtimali hakkında ne düşünürdünüz? Onlarla yapay da olsa yeniden sohbet etme, seslerini duyma fikri. Bu bir yanıyla tarifsiz bir teselli vaadi sunarken, diğer yanıyla yas sürecini, kabullenmeyi ve insan olmanın doğasını temelden sarsacak oldukça ürkütücü bir gelecek tablosu çiziyor. Üzerinde düşünmeniz için bu soruyu size emanet ediyoruz.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.